Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Yıldızların Dili kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi altı Büyük Sıfırlanma Yılı diye bir video yapmıştım. iki bin yirmi altı için ikinci videomu yapıyorum. Genel etkileri konuşacağız. Daha çok e, liderler üzerinden konuşmalar yapacağım. Bugün sizlere liderlerin haritalarında çok spesifik göstergeler var çünkü iki bin yirmi altı yılı için. Evet, iki bin yirmi altı büyük sıfırlanma yılı. Ee, bu anlamda hepimizin hayatında büyük resetler olacak. on yedi Şubat'tan itibaren gökyüzü start verecek ve büyük bir değişimin, dönüşümün içerisine gireceğiz. Bugün beni Engin Hocam aradı. Dedi ki Rabia Hoca on Kasım'dan sonra bir elli iki gün sayar mısın? Hangi güne denk geliyor? Ve o günün haritasına bir bak bakalım neler çıkıyor diye. Evet, on Kasım'dan sonra bir elli iki gün saydığımızda on altı Ocak'a denk geliyor. on altı Ocak bir önceki videomda söylemiştim hatırlarsanız, enerjisini tabii üç dört gün önceden de alabiliriz. on Ocak'ta Mars ve Jüpiter karşıtlığına denk geliyor. Tabii ki bu dizilimin içinde Merkür var, Venüs var, Güneş var. Yani Oğlak stelyumuna Jüpiter Yengeç karşıtlık yapacak. İşte inanç savaşları başlıyor o gün demiştim bir önceki videoda. Bugün de aynı veriyi doğruluyoruz. Çünkü on altı Ocak ve on Ocak tarihleri arasında Mars-Jüpiter karşıtlığı göreceğiz. Tabii ki Oğlak'taki bu stelyum yönetici gezegenin Satürn olmasından, Oğlak'ın toprak elementi olmasından kaynaklı büyük bir deprem riskini de o tarihler arasında beraberinde getiriyor. Evet, o tarihlerde büyük bir şey olmasını bekliyoruz. Dünyayı etkileyecek bir şey olmasını bekliyoruz. Zaten Putin açısından bakarsak da Putin Mars Oğlak'ta girdiği için Ukrayna'ya artık o döngüyü kapatma zamanı geldi. Ama iki bin yirmi iki yirmi iki Şubat Mars Oğlak transitinde başlattığı o savaşı dünyaya yaymadan Putin kapatmayacak demiştim o günde. Bugün de aynı şeyi söylüyorum. Ve bir önceki videomda demiştim ki iki Dünya Savaşı'nın görünür olduğunu hissedeceğiz Ocak ayında. Hani hep e, diyor bizler söylüyoruz da dinleyenler hep diyor ki yok ya üçüncü Dünya Savaşı olmaz. Evet, artık Ocak ayında hepimiz kabul edeceğiz ki üçüncü Dünya Savaşı başlıyor. üçüncü Dünya Savaşı gelmiş. Çünkü e, Oğlak dünya demek, yengeç milletler demek. Belli ki bu karşıtlık Satürnyen bir enerjidir. Karşıtlıklar, bir sınavdan geçeceğiz dünya ve milletlerce. Bunu başlatacak olanın yine Putin olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii ki ülkemizin haritası da bu anlamda çok tetikleyici etkiler alıyor, tetikleyici enerjiler taşıyor. Türkiye haritasına baktığımız zaman e, üç dokuz aksında özellikle e, Ocak ayı itibariyle bir yedi aksında Mars Oğlak stelyumunu göreceğiz. yedinci ev biliyorsunuz dış ilişkilerimiz bizim. Ben yani Türkiye'ye ve Türkiye'ye karşı olan tüm ilişkilerle Türkiye bir savaş içerisine girecektir Mars Oğlak transitiyle. Tabii biz Mars Oğlak transitini yirmi dört Aralık'ta alıyoruz. Ama on Ara-, on Kasım'da başlayan bir sürecimiz var. O gün çünkü Güneş, Jüpiter, Satürn üçgeni gördük ve Mars Antares kavuşumunu Aldebaran'a karşıtlık yaparken gördük. Aslında on Kasım'da aldığımız enerjinin devamı gibi görebiliriz Mars'ın Oğlak transitini. Mars orada çünkü ne yaptı? Bir kere sabit yıldızları tetikledi. Sonrasında geldi ay düğümlerine kare attı Kasım'ın sonunda. Şimdi de artık Jüpiter'e karşı. Şimdi Jüpiter'in retro olmasını konuşalım. Jüpiter retro iken ilahi koruma yoktur. Olacak olan olacak demektir. Yani bu gökyüzünde e, ilahi koruma kalktığı için yeryüzüne deccaliyet sisteminin indiği bir zamandan da bahsediyoruz aslında ve iki bin yirmi altı tutulmaları tam da böyle tutulmalar. Çünkü tutulmaların A S C'sinde Yengeç yani Jüpiter var. Dolayısıyla Jüpiter yine retro ve Sirius diziliminde. Çünkü Jüpiter Sirius hattında ilerliyor. Dolayısıyla tam tutulma esnasında Sirius'la kavuşum derecesinde olacak on yedi Şubat tutulması özellikle bu anlamda çok dikkat çeken bir tutulma ve on yedi Şubat tutulmasının enerjilerini zaten on altı Ocak'tan sonra alıyor olacağız. Depremler olsun, doğal afetler olsun, yangınlar olsun. Yangınlar çok bekliyoruz. Yani çok büyük yangınlar bekliyoruz iki bin yirmi altıda. Çünkü Aslan Burcu'nda tutulmalar göreceğiz. Tabii Uranüs'ün de on altı Ocak'la beş Şubat arası durağan pozisyonda olduğunu düşünürsek ciddi anlamda sarsıcı, yeri sarsıcı, sismik aktiviteleri hareketlendirici etkiler var diyeceğiz gökyüzünde. Maalesef ki asıl olay yirmi dört Ocak'tan sonra, çünkü o Oğlak stelyumu yirmi dört Ocak günü Kova'ya geçecek. Venüs Kova'ya geçecek. Güneş Kova'ya geçecek, Mars Kova'ya geçecek, Merkür Kova'ya geçecek ve Kova'da kim var? Plüton gibi bir yıkım, kriz, dönüşüm, güç gezegeni var. Tüm bu gezegenlerin hepsi Plüton'la kavuşum gösterecek yirmi dört Ocak'la beş Ocak arasında. Tabii ki dediğim gibi bu enerji Kova tutulmasının etkisi aslında tüm gezegenlerde Kova'da ve Kova bütünü toplumu temsil ediyor ve burada bir kırılma yaşayacağımız zaman Kova'da biliyorsunuz ki altı Şubat depremi de Kova burcundaki dolunayda gerçekleşmişti. Yönetici gezegen yine Uranüs Boğa'daydı ve ay düğümleriyle kavuşumdaydı. Şimdi de yönetici gezegen Uranüs Boğa'da ve duruyor. Yani e, ciddi anlamda büyük bir deprem göstergesi yine e, Ocak sonu, Şubat'ın ilk haftaları, hatta on yedi Şubat'a kadar bu enerjinin çok açık olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki Kasım sonu yirmi sekiz otuz Kasım'da deprem göstergeleri çok fazla ama daha çok Şubat'ın ilk haftası veya Ocağın son haftası gibi düşünebiliriz.
Ve tabii ki Kova e, savaşları da tetikliyor. Kova'daki stelyum bütüne hizmet etmek, e, liderlerin, çünkü aslana karşıt ilerleyen bir Plüton var. Liderlerin kendini güç ve e, manipülasyonla ortaya koydukları bir dönemi de beraberinde getirecek iki bin yirmi altı. iki bin yirmi altı savaşların, depremlerin, doğal afetlerin çok fazla görüldüğü bir yıl olacak. Özellikle Ağustos ayına kadar çok riskli, tutulmalar çok riskli, e, liderlerin haritaları çok riskli. Şimdi liderlerin haritalarından bahsedecek olursak zaten e, Putin'in haritası bu anlamda çok e, üç dokuz aksında göreceği için tutulmaları e, üçüncü ve dördüncü akslar, üçüncü ve dördüncü aksa kayan tutulmalar görecek. dördüncü ev zaten toprak bütünlüğünü korumak için savaşlar verecektir. dokuzuncu ev uluslararası bir savaşın içerisine gireceğini bize bunu gösteriyor. Ve e, spesifik olan bir şey var ki tüm liderler Plüton Aslan. Çünkü bu yüzden liderlik yapıyorlar zaten. Plüton gibi güç gezegenleri Aslan Burcu'nda, Tayyip Erdoğan'ın da, Putin'in de, Trump'ın da, e, aynı zamanda İsrail'de Plüton Aslan bir ülke. Dolayısıyla İsrail kaynaklı zaten astrokartografide de baktığımız zaman tutulma etkilerine Orta Doğu'nun on yedi Şubat itibariyle çok fazla karışacağını söylemek doğru olur diye düşünüyorum. Tabii ki bu söylemleri söylerken çekinerek söylüyoruz ama bunlar da gerçekler. Diyeceksiniz ki Rabia Hanım hiç mi iki bin yirmi altıda güzel bir şey yok? Evet, Satürn-Neptün kavuşumu e, hepimizin hayatını baştan yazacak, değiştirecek, yenilikler hepimize iyi gelecek ama e, zorlu enerjilerle girdiğimiz bir iki bin yirmi altı var. Zaten iki bin yirmi altıya Mars Oğlak transiti ile giriyoruz. Gümbür gümbür giriyoruz aslında bakarsanız bu anlamda. Ve gelelim liderlerin haritalarına. Şimdi Putin'in haritası dedik üç dokuz aksında tutulmalar görecek. üçüncü ve dokuzuncu aks uluslararası. Zaten dokuzuncu ev transitleri genelde aslında normal hayatımızda taşınmak falan diye yorumluyoruz. Yani bir e, yine toprağı temsil eden alanlarda görecek. Anlaşmalar, sözleşmeler alanında tutulmalar görecek. Ve tüm liderlerin Plüton Aslan olması bize şunu gösteriyor aslında. Yani Jüpiter de Aslan'a geçecek Haziran ayında. Liderler Jüpiter-Plüton kavuşumları görecekler kendi haritalarında ve transit Plüton'a karşıt görecekler. Bu ne demek oluyor? Yani egolarını, güçlerini toplumun yararına kullanmadıkları sürece krizle karşılaşacaklarını bize gösteriyor. iki bin yirmi altı nasıl bir yıl derseniz, iki bin yirmi altı zaten liderlerin halkı çok baskıladığı ve günün sonunda halkların isyana dayandığı bir yıl olacak. Yani halklarla liderler karşı karşıya gelecek. Dolayısıyla on yedi Şubat tutulmasıyla birlikte pek çok lider koltuğundan düşebilir. Ama kendi istekleriyle, ama halkın isyanıyla, çünkü Jüpiter de Aslan'a geçtikten sonra Haziran ayındaki Jüpiter'in de yengeç transiti, aynı zamanda Yengeç burcundaki retrosunu da baz alacak olursak Haziran'a bile kalmadan aslında Şubat'la Haziran arasında, çünkü Jüpiter Yengeç dublör kullanmak, liderlerin e, Sıkıştıkları zaman yerlerine birilerini bulmaları demek. Belki kendilerinden bırakacaklar, belki hasta olacaklar ama bir şekilde şu anki e, koltuğunda oturan liderleri iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedinin en geç Haziran ayına kadar koltuklarında görmeyeceğiz. Dünya büyük bir değişime, büyük bir yapılanmaya gidiyor ama bu liderlerle gitmeyecek. iki bin yirmi altıda hepsi devrilecek diyebiliriz aslında bu manada. Şimdi Trump altı on iki aksında göreceği için bu tutulmaları zaten altıncı ev iş hayatı ve kariyer hayatı en az yirmi altı Nisan'a kadar Uranüs ikizlere geçene kadar Trump için de çok zorlu etkiler var. Zaten hükümetin kapatılması falan Trump'ın çok zorlandığını söyleyebiliriz bu dönemde. Ee, <coughs> ciddi anlamda savaşlar konusunda da zorlanacağını söyleyebiliriz. Zaten hepimiz bu tarz haberleri izliyoruz, duyuyoruz. Ee, aynı zamanda onuncu evinde bir Uranüs ikizler transiti ağırlayacağı için kariyeriyle ilgili çok sarsıcı etkilerle karşılaşacağını da önümüzdeki iki yıl boyunca izleyip göreceğiz Trump'ın. Yani devlet liderleri evet bir savaş başlatacaklar ama başlattıkları savaşın altında kendileri ezilecekler diyebiliriz. Çok zorlu bir döneme aslında giriş yapıyoruz on yedi Şubat itibariyle. Ve tutulmalara baktığımızda on yedi Şubat tutulması Gineah gibi bir e, sabit yıldızda gerçekleşecek. Çok dengesiz bir sabit yıldızdır. Aniden başımıza gelen olaylar, e, öfke patlamaları, yine e, yönetici gezegen Uranüs burada. Yani tutulma çok sert bir tutulma gerçekleşecek on yedi Şubat itibariyle. Ama e, yükseleninde Jüpiter olması, Sirius hattında olması, iyilik de olsa kötülük de olsa adaletin gerçekleştiği tutulmalar görüyoruz. E, Sirius hattında olan tutulmalar, özellikle mesela balık tutulması Ağustos ayında tam Fomalhaut'ta gerçekleşecek. Cebrail'in sabit yıldızı. O da yine hak edişler ve iyinin kötünün ayrıştığı tutulmalar olacak ciddi anlamda. yirmi sekiz Ağustos Aslan tutulmasıyla birlikte tüm bu liderlerin zor duruma düştüğünü zaten hep beraber göreceğiz. Ve üç Mart Başak tutulması daha çok böyle kariyer alanlarında hepimizi yükseltebilir üç Mart tutulması ile birlikte, ama ülkemiz zaten bu tutulmayı üç dokuz aksında ağırladığı için bir buçuk yıldır ve ülkemiz açısından baktığımızda yeni eğitim sistemleri, ben şöyle düşünüyorum, belki kızacaksınız, çağ Plüton Kova çağı, ilim çağı, bilgi çağı ve İslam'da kendini yeniden şekillendirdiği bir çağ olduğu için eğitimlerin daha çok dini yönelikli olacağını düşünüyorum bundan sonra. Ee, kanunlar bu anlamda değişebilir. Mesela duyuyorum da zaten danışanlarımdan, çocuklarını özel okulda okutanlardan falan. Kızım astroloji eğitimi alıyor, işte derslere koymuşlar hocam falan diyorlar. Tüm bunların daha fazla yayıldığı bir dönem Mart tutulmasıyla hayatımıza gelecek. Bir önceki videomda demiştim ki üç Mart Başak tutulmasıyla birlikte Hazreti Mehdi de kendini ilan edebilir ve Mehdi'nin zuhur dönemindeyiz. Satürn, Jüpiter ve Güneş üçgeniyle iki bin yirmideki Satürn, Jüpiter sahip kıran enerjisinin tamamlayıcılığını aldığımız için aslında biz bu döngüyü hep konuştuk. Yani iki bin yirmideki enerjiler iki bin yirmi altıda tan- tamamlanacak. Büyük reset, büyük sıfırlanma iki bin yirmi altıda dedik. İşte o yeni liderin gelişi de iki bin yirmi altı Mart ayıyla birlikte başlıyor diyebiliriz. Ve sonrasında e, balık başak tutulmaları yine yükselen de Başak'ta yengeç olacağı için e, Jüpiter yine retro, ama ben daha çok e, kişisel hayatlarımız üzerinde büyük değişimlere, dönüşümlere sebep olacağını düşünüyorum. Türkiye için baktığımızda uluslararası ilişkiler dokuzuncu ev, çünkü yurt dışı bağlantılı ilişkiler, sınırlarımızı korumak ve Türkiye için baktığımızda şunu da söyleyebiliriz. Solar döngüsünde yükselen kova olduğu için Türkiye e, bir kere Ocak ayındaki kova stelyumunu dış ilişkilerine karşı göreceği için e, orada belki girişimleri başlatanın Türkiye olduğunu da söylemek mümkün olabilir on Ocak itibariyle. Ve e, solar haritamıza göre yedinci eve aslan düştüğü için Jüpiter-Plüton karşıtlığını bir yedi aksında deneyimlediğimiz için yine e, Türkiye için zaten bu yıl hem savaş yılı, hem depremlerle uğraşma, hem kendini yeniden yapılandırma yılı numerolojik olarak beşinci evre döngüsünden geçecek. Zaten özgürleşme, liderlik ve cesaret enerjilerini çok fazla sergilendiği bir yıl olacak. Ee, Cumhurbaşkanı adına konuşuyorum tabii ki, kendini göstereceği bir yıla giriş yapmış olacak. Evet, bu enerjiler zaman zaman gün gün geldiğinde daha uzun videolarla konuşacağız bunları. İsrail açısından da baktığımızda solar döngüsünde yedinci evde bir Satürn-Neptün kavuşumu görecek. on yedi Şubat itibariyle Satürn-Neptün Koç burcunda kavuşumları, zaten o zaman yine bir videosunu yapmıştık Engin Hocam'la. Mahşerin atlıları geliyor diye. İşte o günkü enerji aslında bugüne zuhur etmiş olacak. Çünkü gezegenler artık son kez e, bulundukları burçlara geri dönecekler ve e, Satürn-Neptün kavuşumu her zaman için dünyasal bazda savaş. Çünkü üç yüz yirmi yıl önce görmüşüz biz Koç burcundaki Satürn-Neptün kavuşumunu. üç yüz yirmi yıl önce Türkiye yoktu zaten. Biz de bu transitleri ilk defa deneyimliyoruz. Ee, tabii ki İsrail'in iki bin otuza kadarki bir yok oluş süreci var. Tüm bunlar e, yine e, hepimizi ilgilendiren konular. Bizi ne ilgilendiriyor demeyin. E, çünkü ülkemizde bir savaş olduğunda hepimizi ilgilendirecek. Bir deprem olduğunda altı Şubat depremine üzülmedik mi? Çok üzüldük. Ciddi anlamda e, İsrail'le başlayan ve Yine Rusya'nın tetikleyicisi olduğu Ocak ayı ile birlikte zor bir döneme giriş yaptığımızı toparlarsak söylemek mümkün olacak. Tabii bir yedi aksında Mars, e, Jüpiter Yengeç karşıtlığını yine İsrail dört on aksında görecek. Dördüncü ev yine sınırlar, savaş, e, toprak bütünlüğünü korumak adına olduğu için evet, yapılan anlaşmanın işin özü şu ki on Ocak itibariyle bozulacağını söylemek istiyorum. Anlaşmalar, sözleşmeler bozuldu. Tam tersi dünyanın bir e, zorlayıcı döneme doğru gittiğini söylemiş olacağız. <clears throat> Baktığımız zaman kendi hayatlarımızda peki ne olacak derseniz hepimiz e, yepyeni kariyerlere, yepyeni işlere, hepimiz şehir değiştireceğiz. İşte e, il kariyer değiştireceğiz. Aslan Kova aksı tabii ki e, hayatlarımızda bütüne hizmet etmek olacak odak noktamız. Neptün Koç, Satürn Koç transitleri de bu demek. Neptün çünkü ilahiyi de bir e, ilahi akış gezegeni olduğu için yaptığımız her işin bütüne hizmet edip etmediğini sorgulayacağımız bir bilinç olacak. Önümüzdeki dönem e, aslan liderlik demek, bilginin liderliğini ama doğru yapan liderleri göreceğiz bundan sonraki dönemde. Koltuklarını bırakacak bu liderler ama o koltuklarını kimlere bırakacaklar derseniz ilim, irfan sahibi, Allah yolunda giden, doğruyu yapan, bundan sonra o kapitalist sisteme hizmet eden liderler görmeyeceğiz. Tabii bunlar başlangıç enerjileri. Tüm bunların oturması iki bin yirmi yedi son tutulmayla olacak. iki bin yirmi yedinin ilk tutulması ciddi anlamda zor bir tutulma, çok dikkat çekici bir tutulma. Çünkü biliyorsunuz ki tutulmalar kaç dakikaysa hayatlarımızda o kadar etki bırakır. altı buçuk dakikalık bir tutulmadan bahsediyoruz iki bin yirmi yedinin hemen girer girmez yine ilk Şubat ayında göreceğiz. İşte o tutulmayla tamamlayıcı enerjiler gelecek. Neptün de zaten kuzey deklinasyona geçmiş olacak. Dolayısıyla iki bin yirmi yediye daha hayatlarımızda oturan enerjiler olacak. Hem liderler bazında hem de kendi hayatlarımız bazında. Ama iki bin yirmi altı yine bir geçiş yılı olarak söylemek mümkün olacak bu anlamda. iki bin yirmi altı burç yorumlarını da yapacağım bu ay. Tek tek paylaşacağım. Bu arada iki bin yirmi altı öngörümleri için tüm yaptığımız öngörümler biliyorsunuz ki genel öngörümler. Asıl olan kendi doğum haritalarınızdır. Bu geçişlerden sizler nasıl etkileneceksiniz? Satürn-Neptün kavuşumlarıyla hayatlarınızda nasıl devrimler ve yenilikler yapacaksınız bilmek isterseniz ve iki bin yirmi altıyı en doğru şekilde yönetmek isterseniz Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Danışmanlıklarda Aralık ayı itibariyle yüzde kırk indirimimiz var. Şimdilik benden bu kadar. Daha konuşuyor olacağız, anlaşıyor, anlatıyor olacağız yani iki bin yirmi altıyı. Beğenip yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.